Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih, yine karşınızdayım. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şu an Texas'tayım. Gördüğünüz gibi bir kum fırtınası içerisindeyim. Psikopatça bir rüzgar var. Aynı zamanda araçta yakıt bitti ve ben yakıt alacağım. Psikopatça bir rüzgar içerisinde gidiyorum. Aynı zamanda kum fırtınası içerisinde. Burada bazen böyle şeyler olur. Böyle kum fırtınası. Gerçi şu an çok çok kötü değil. Çok kötü olduğu anlar vardır. Yol kapatılır vesaire. Şu anda açıkçası o kadar da kötü dersem yalan olur. Ama bir kum fırtınası var arkadaşlar.
Kum fırtınasının olduğu bir yerdeyim. Ve arka tarafta bayağı bir rüzgar ve gözlerimin içerisine hep kumlar kaçıyor. Berbat bir durum. Ah. Gürültüden dolayı kusura bakmayın, rüzgar var. Durdum, bir yakıt alalım, yola devam edeceğiz. Şu anda fırtınanın ortasındayım gibi gidiyorum. Her tarafta deli gibi rüzgar esiyor ve gözlerim, kafam, her taraf. Şu an araç sallanıyor, bilmiyorum farkında mısınız? Aşırı derecede rüzgar var. Şu anda kum fırtınası var. Açıkçası bilmiyorum yola devam edeyim mi etmeyeyim mi? Ah! Ağzımın içerisine hep kum doldu. Bir an önce buradan gitmem lazım. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fatih. Evet, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu seferki video aslında spontan gelişen bir video. Şöyle ki bulunduğum yerde bir kum fırtınası. Az önce durdum, bir yakıt aldım ve üstüm başım kum içerisinde oldu, saç baş. Neyse, kendimizi ufaktan bir temizledik diyelim. Tozumuzu attık, üstümü değiştirdim, bir tişört giydim. Şimdi tekrardan çıktım yola ve gidiyorum. İstikamet, öncelikle yükü, bu aldığım yükü Dallas'tan aldım. Bir önceki yükü de Dallas'a bırakmıştım. Bu yükü de Dallas'tan aldım ve tekrardan çıktık yola. Dallas'tan direkt Phoenix, Arizona'ya gidiyorum. Biliyorsunuz daha önceki runlarda, hani yaptığım runların birçoğunda şeye gidiyordum, Phoenix'e gidiyordum. Fakat son iki runda biraz değişiklik oldu bunda ve biz Phoenix yerine Laredo, Texas ya da McKinney, Texas'a gittik ki bu bahsettiğimiz yer Amerika'nın en dibinde, yani en güney noktası diyelim. Bu Dallas tarafında. Neyse oraya gittik tabii ki. Bu sefer biraz değişik oldu benim için yaptığımız run. Şimdi tekrardan eski run'ıma geri döndüm. Öyle görünüyor. Çıktık yola ve gidiyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Dışarıda aşırı beter bir fırtına var. Gerçekten çok kötü bir fırtına var. Böyle bir fırtınada gideceğiz anlaşılan, öyle görünüyor. Bakalım. Neyse şimdilik ufaktan bir durdum. Kameralarımı yerleştireceğim ve yola devam edeceğiz. Eğer şanslıysanız tır devrilir. <laughs> Bol izlemeler olur. Çok actionlı bir video olur. Tabii işin esprisi, Allah göstermesin. Kameralarımızı yerleştirdik ve ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi çıktık yola ve gidiyoruz arkadaşlar. Buraya gelirken de gerçekten o kadar zor geldim ki <laughs> yakıtım bitmek üzereydi ve en son gösterdiği bir galon, yani 1,5 litre yakıtla, pardon özür dilerim 1,5 değil, 5 litre. 5 litre yakıtla bu yakıt alacağım yere geldim. <laughs> Öyle görünüyordu tabii ki bilgisayarda. Neyse atladık. Şükür ki son dakikada böyle kendimi benzinliğe atabildim. Fakat benzinliğe diye çıktık. Aşırı derecede bir kum fırtınası var burada. Bu fırtınanın içerisinde kalınca da ister istemez bayağı bir toz kaptık. Yani tüküre tüküre bir hal oldu. Bütün boğazım toz oldu. Kıyafetlerim, saçım, başım, neyse içeriye girdim. İçeride bir temizlendik ufaktan. Ama tekrardan çıktım yola. Şu anda gidiyorum. Şu anda bulunduğum yer arkadaşlar Pecos. Pecos, Texas. Keşke gönül isterdi ki şurada durup da drone'la size görüntü alayım. Ama imkansız bu böyle bir rüzgarlı havada yani böyle bir görüntü almam gerçekten büyük imkansızlık içerisinde. Çünkü drone'u kaldırdığım anda gitti. Drone'u bir daha bulmak imkansızdır. Şu anda rüzgar sesini duyuyor musunuz bilmiyorum ama aşırı derecede bir rüzgar var arkadaşlar. Yani gerçekten kötü bir havaya. Bazı arkadaşlar soruyordu. Gerçi şu an çok kötü değil. Gündüz belli aralıklarla daha kötü anlarda yaşadım da. Bana işte felaketler yaşadım mı Amerika'da diyorlardı. Aslında büyük felaket olarak her zaman şunu söylüyorum. Amerika'da yaşadığım en büyük felaket bir tornado. Yani hortumun içerisinde kalmak diyebilirim. Ama hortum dışında bu arada gerçekten aşırı derece rüzgar esiyor. <laughs> Heyecanlı bir video. Heyecanlı bir video sizi bekliyor. İnşallah sadece heyecan bu kadarla kalır. Daha büyük şeyler, action dolu şeyler yaşamayız. Neyse, yaşadığım en büyük şey buradaki bir tornadoydu. Oklahoma'daydı. Daha önce bir Oklahoma videosunda bundan bahsetmiştim sizlere. Hatta fotoğraflarını da koymuştum. O dönemin 50 küsur kişi de ölmüştü o tornadoda. Sonrasında yaşadığım en büyük şey Amerika'da klasikleşmiş olan kar fırtınaları. Gerçekten serttir. Ama güney kesimlerine geldikçe, yani şu anda benim bahsettiğim yani Texas'ın en dibi ya da işte bu yine Tropikal iklime sahip olan Florida, Louisiana bu bölgelerde olan aşırı yağmurlar. Ha, bu arada hız limiti burada 80 mile. 80 mile dediğimiz tam bilgisayardan bakabilirsiniz. Yani çevirimden bakabilirsiniz. O da 130 kilometre civarında yapıyor. Yanlış mı? Ya 130 ya 135. Pardon. Ya 130 ya 125 civarında. Yani tır hız limitini merak eden arkadaşlar vardı ya. Şu anda benim tırımın maksimum hızı 122 civarında. Ama burası 125'lik bir yol ve ben o kadar hızlı zaten gidemiyorum. Yani tırlarla arabalar aynı hızda gidiyor. Neyse, konudan konuya atladık. 80'i görünce hızlı da anlatmak istedim. Aşırı derecede rüzgar sesi geliyordur biliyorum. Çünkü dışarıda aşırı derecede bir fırtına var. Araba bazen böyle ufak tefek sağ sol oluyor. Kameraları da açma nedenim, buraya gelirken büyük bir fırtınanın içerisinden geçtim ve göz gözü görmüyordu. Tekrardan öyle bir şey olursa size onu göstermek için açtım açıkçası. Eğer devamında olursa bu videoyu da derleyip yayına sunacağım. Daha önce bana işte sorulan sorulardan biriydi. Amerika'da yaşadığın böyle doğal felaketler. Açıkçası dediğim gibi en büyüğü benim için Oklahoma'ydı. Oklahoma ile alakalı yaptığım videoda bundan da bahsediyorum. Onun dışında her sene artık alıştığımız ama bu sene ben doğru düzgün yakalanmadığım kar. Burada kar gerçekten çok serttir. Yani biz buzun üzerinde gideriz. Hani bu Ice Road Trucking diye bir televizyonda şey dönüyordu, belgesel. Buz yolu tırcıları galiba Türkçe çevrimi de buydu. Onların mesela gittiği buz, onlar tabii ki tamamıyla tam anlamıyla buzun üzerine giderler. Orada bir yol yoktur ve bildiğiniz buzun üzerinde giden tırlar vardır orada. Hatta buza düşenler, buzun kırıldığı yerlerde zaten mevsime göre şeyleri vardır. Yol açılır veya yol kapanır. Hava ısılarında yolun gücü azaldığından, tırı kaldıramayacağından dolayı yol kapatılır. Çünkü bildiğimiz gerçekten bir buzdur orası. Ama onun gibi bizim Amerika'da da gittiğimiz böyle aşırı derecede kalıp halinde buzlar vardır. Bu buzun üzerinde gideriz biz. Hani artık alıştık. Zinciri tak git. Gerçi son 2 senedir zincirim de yok açıkçası. Bu arada gözümü kovuşturuyorum. Nedeni de şu arkadaşlar. Az önce yakıtı alırken hakikaten çok fena toz. Hem yuttuğum hem gözüme, her tarafa ceplerimde falan böyle şu anda toz kütleleri var. Artık durunca bir yerde artık duş almak zorundayım. Gerçekten sağlam bir tozu çektik diyebilirim arkadaşlar. Bu arada direksiyonu böyle bir sağ yapıyorum, bir sol yapıyorum. Yukarıdan görünüyor mu bilmiyorum. Artık rüzgar o kadar bastırıyor ki. Yani şöyle şu kameradan şöyle düz gitmem gerekirken mecbur direksiyonu şu şekilde yapıyorum ki araba düz gitsin. Aşırı derecede rüzgar var. İleriye baktığım zaman ileride bildiğiniz hani yağmur yok, bir şey yok ama sarılık, sarı bir hava var ki o bildiğimiz kum fırtınasıdır.
Amerika'daki yaşanılan en büyük şeylerden biri, felaketlerden birisi diyelim. Tabii ki bu şoförler için bir felaket. Normal insanlar için çok da büyük bir felaket olduğu söylenemez. En azından ben görmedim ama. Mesela bir video vardı. O videonun belki küçük bir şeyini koyabilirim, emin değilim. Çünkü telif hakkı da yemek istemem. Wisconsin'daydı. Yaz olduğu zaman Wisconsin'dan çok geçeceğim. Aşırı derece rüzgarlar olur ve rüzgardan dolayı 80 numaralı, 90 numaralı büyük yolları kapatırlar. Çünkü o kadar sert rüzgarlar vardır ki tırı yıkabilir. Ki örnekleri var. En son bir videoda, yani eğer dediğim gibi koyabilirsem onu da koymaya çalışırım. Tır yolda giderken polis arabasının üzerine devriliyor. Yani böyle şeyler de burada yaşanıyor. Bunlar gerçekten tehlikeli şeyler. Güney tarafları için yine bu tarz rüzgarlar oluyor. Güney taraflarından kastım nedir? İşte Louisiana, Florida, bu bölgelerde biraz daha yağmurla karışık fırtına, yani tropikal bir iklim hakimdir. Fakat Texas'a geldiğimiz zaman, daha doğrusu Houston'u geçtikten sonra, bu Atlantik Okyanusu geçtikten sonra belli bir yerden sonra artık okyanus kalkar ve daha fazla bir çöl iklimi gibi bir iklime, yani bir kurak bir iklime doğru gireriz. Ardından işte Texas zaten uzun bir, yani bir ucundan bir ucu 800 küsür mile'dır o 10 numaralı yolun. Yani 800 küsür mile dediğimiz zaman 1500-1400 kilometre Texas'ın bir ucundan bir ucu. Bunun da yaklaşık yarısından çoğu kurak bir iklime sahiptir ve aşırı derecede böyle çöl tarzı bir hava vardır. Rüzgarlar kalkar, böyle toprak falan uçar. Öyle bir yer şeye sahiptir. Onun dışında daha önce ben size birkaç kere bir videolarımda söylediğimi hatırlıyorum. Bu New Mexico, Arizona, oralara girdiğimiz zaman aynı bu şekilde bugün yaşadığım gibi, şu anda gerçi artık bir daha bu görüntüyü yakalayabilir miyim bilmiyorum. İleride olduğunu tahmin ediyorum ama aşırı derecede kum fırtınaları olur. Kum fırtınası olduğu zaman kum fırtınası gerçekten çok tehlikelidir. Çünkü gerçekten burnunun ucunu görmezsin. Yani öyle bir kum fırtınası olur ki mesela şey derler, yolun kenarına park etmek bile yasaktır. Mesela ben çok merak ediyorum, bir gün içerisinde gerçek anlamda düşersem ne olacak? Çünkü yol kenarına durmak yasaktır. Çünkü gerçekten hiçbir şey göz gözü görmez. Burnunun ucunu göremezsin. Yani mesela alarm verirler. İşte 1-2 metre ucunu göremeyeceksin diye hemen yollarda alarm vardır. Ona göre de dikkatli araba sürmen gerekir. Aşırı derecede rüzgardan ve özellikle de kum fırtınasından dolayı. Mesela şu anda daha gitmedim ama San Diego'dan çıkıp da 8 numaralı bir yol vardır. Çok dipten giden küçük kısa bir yoldur aslında. Yine interstate, yani state'ler arasında giden bir yoldur. Büyük bir yoldur. Ama mesafe olarak kısa bir yoldur. Hani Arizona'ya kadar gelir. Bu San Diego civarlarından başlar. San Diego'dan kalkıp Arizona'ya gelirken bu şeye daha önce yaptığım bir video vardı orada. Bu Eloy diyeceğim pardon. Şimdi ismini unuttum. Arizona'da harita üzerine de gösterebilirim size.
Orada bir şehirden geçeceğiz. Geçtiğimiz şehirden gelirken oralar tamamıyla bildiğimiz çöldür. Yani çöl kumu vardır. Kum fırtınası olur. Böyle bildiğiniz kumlar havaya kalkar, göz gözü görmez. Bu şekilde sert bir havaya hakimdir. Ama aynı zamanda bildiğimiz gerçek kum olarak, yani hani o Sahara çölü gibi. Tabii o kadar büyük değildir herhalde. Yani büyük mü onu gerçekten bilmiyorum. Ama geçtiğimiz yerlerde böyle sağın solun Sahara çölü gibidir. Yolu temizlemek için arabalar gelir ki yol açılsın diye. O tarzda bir şey vardır arkadaşlar. Yeah. Yes. Bay Z ve Sadist. 1998 başlangıç. Uzun bir aradan sonra 2007 ve yeniden işte doğa.
Yeah. Yeah. Düşünceler düşman olmuş, stilerde darbe var. Oyun içinde oyun, yer altında komplolar, kolpalar dört bir yandan sarmış piyasayı. İndirdim bu yasayı, koydum önüne tabelayı. Bak da gör, düşüne gör, düşünceler hep kör. Kaybedilmiş insanlık.
Formül yanlış profesör.
Sayılı zaman geçti, bilinçaltı yaşananlar. Her yerde telaş var, ölü doğuyor çocuklar. Helal oldu, yalan oldu, haram oldu, kalan oldu. Alınan onca can oldu, akıtılansa kan oldu. Talan edilmiş bu evren, devran satılık çevrem. Kahrolası sistem, çözülemez bu denklem. Rapte parazit, kolpa rapte nükleer bomba. Tüm orduları topla gel, hazır bizim donanma. Hanedanı morg doğa, düşman altında cephe. Doktor Ces ve Bayze, evet biziz ghetto. Aldık geldik tezkere.
Aldık geldik tezkere.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Bayze Ces.
Kesesini çaylak.
Boom boom be.
Yer altından atak.
Doğa geri geldi.
Bu tarafa bak bak.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Bayze Ces.
Kesesini çaylak.
Boom boom be.
Yer altından atak.
Doğa geri geldi.
Bu tarafa bak bak. İntikalde istişare gerek yok ki rap bir çare. Rap bizimle ihtilalde intikam bu her devirde. Vur devirde aşka gelsin, gettolarda savaş versin. Rap bizimle marka dersin, underground'da telaş etsin. Savaşlar ve taktikler, gerillalar tetikler. Nokta yazılı ritimler, içtimada askerler, kolda çizilir resimler. Vatan için önce can ver, belde sıkılı kemer, nefse inat dur der. Biz gerçek savaşı bilen gaziler, sizse bombalayan yeni yetme erler. Ne derler sizin için hemen hizaya geçin için diye düşünmeden kurşun namlu ucu bebe arkada. Sen tutan var mı geçmişini unutan? Hanedan bu old school. Haydi buyurun bakalım buyurun da rapten yıkılın mühürlemem dilimi, bence sizler sıkılın. Doğa bu geri geldi, toparlanın toparlanın.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Bayze Ces.
Kesesini çaylak.
Boom boom be.
Yer altından atak.
Doğa geri geldi.
Bu tarafa bak bak.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Bayze Ces.
Kesesini.
Pardon, birisini unutmadınız mı?
Bastır sadist.
Kelime kelime yazdık tezkere 34 kere İstanbul'da karış karış. Nerede bilemem, Şemdinli'de mi barış? Yarış benimle parsel parsel, düşman istiyorsan en büyük düşmanımla tanış. Underground the factory. Bak bu silah, bu mikrofon, bu da söz. Ve kurşun hepsini öldürür lan benim bir ferde dursun. Mikrofonu bırak çaylak, haydi dön git evine. Resmiyeti bozarsın doğru direkt revire. Namlular doğruldu, hedefler bulundu, bozgunda tayfalar. Kapandı sayfalar, bu sahte gangstalar. Tarlalar mayın dolusu, yolu sonu morga çıkar. Doğa çekişle oranını kırar. Kemik sesi gelinceye kadar. Yeah, sesi gelinceye kadar. Kadar.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Vay zeki.
Kesesini çaylak.
Bum bum ve
Yer altından atak.
doğa geri geldi.
Bu tarafa bak bak.
Aha yeah.
Çek pimini patlat.
Vay zeki.
Kesesini çaylak.
Bum bum ve
Yer altından atak.
doğa geri geldi.
Bu tarafa bak bak.
Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Hala bu sertlikteki rüzgar devam ediyor. Ama sağımız solumuz çalılar olduğu için çok fazla kum havaya kalkmıyor. Bu da benim için bir şans. Ama arabayı gerçekten düz tutmakta zorlanıyorum desem yeridir. Hani bir gemi gibi böyle yelkenlerimizi açtık. Arabayı bir şekilde gemi gibi yelkenlerimizi açtık. Daha doğrusu gemi derken yelkenli tekne gibi diyelim. Rüzgardan yararlanarak gidiyoruz ama bir yandan da dümenimizi böyle şu anda bana sağdan vuruyor rüzgar. Ve o yüzden direksiyonum sağa doğru dönük. Gerçekten ilerisi için görüyor. Yani havada tamamıyla toz var arkadaşlar. Yani havada bildiğiniz kum var. Büyük bir fırtına var. Yalnız ben haritaya baktım. Bu fırtına haritası gösteriyor işte nerede rüzgar var, nerede kar var, nerede buz var. Şansa ben aslında en büyük sıkıntılı noktayı geçmişim. Yani geçerken keşke çekseydim, fazla görüntü almadık orada. O bölgelerde hakikaten bayağı kötüydü hava. Gerçekten çok kötüydü. Şu anda o bölgelere göre biraz daha iyi. Haritaya baktığımız zaman da biraz biraz artık benim gittiğim yerlere doğru fırtına dönmeye başlıyor. Rüzgar böyle bir içeriye doğru çekiyor, kuzeye doğru Öyle haritada öyle görünüyor. Kuzeye doğru toplanıyor ve yukarı taraflarda yağmurla beraber karışıyor. Tahminim yine bir Oklahoma taraflarında artık bu ilkbahar zamanlarında olan tornado havası, öyle hissediyorum. Bu tabii ki ben daha fazla güneyde olduğum için biraz daha şanslıyım. Hani şanslıyım derken en fazla ne olabilir burada? Kum fırtınası oluyor. Kum fırtınasında da işte önünü görmüyorsun. Eğer mümkünse bir yere park edip bekleyebilirsin. Ama tornado falan olduğu zaman hiç öyle olmuyor arkadaşlar. Tornado durumu biraz daha yaşayan biri olarak ne kadar farklı bir şey olduğunu çok çok iyi biliyorum. Yani Amerika'daki fırtınalı hayatlar böyle. Buradaki afetler ufaktan <laughs> elimden geldiğince yakaladıkça şey vardı, bir tane tornado catcher vardı. Yani tornado avcıları mı? Tornado Hunter mıydı? Öyle bir program vardı. Yani tornado avcıları tornadoyu kovalıyorlar. O Hurricane Chaser galiba. Fırtına kovalayıcıları. Öyle videolar falan çekiyorlardı. Genelde de bu tornadoların peşine koşturuyorlardı. Çok ilgi çekici bir programdı. Amerika'da tutulan bir programdı ama çok da fazla açıkçası devam etmedi. Neyse, o programı biraz şey gibi böyle takip etmem lazım sizler için. Hurricane ya da tornado nerede oluyor? İşte hortum nerede oluyor vesaire, işte kar, buz, deprem. <laughs> Onları takip edip aslında böyle şeyler çıkartmam lazım. Bu arada arkadaşlar Pecos, Texas'tayım ve aşağıya doğru, yani Texas'ın güneyine doğru gidiyorum ve yolum, istikametim batıya. Yani işte buradan önümdeki New Mexico, ardından Arizona ve ardından Kaliforniya gelmek üzere o tarafa doğru gidiyorum. Gittiğim yer Phoenix. Bu bulunduğum Texas'ın en güneyindeki, bu bulunduğum, özellikle bulunduğum yer Pecos. İnternete girip bakabilirsiniz. Bu Pecos, Midland, işte bu bölgeler, işte Big Springs, bu bölgelerde tamamıyla arkadaşlar petrol yuvasıdır. Yani gerçekten uzun zamandır onun planını kuruyorum. Ben bununla alakalı ufaktan da bir video yapmayı da düşünüyorum. Bu petrol çeken, hani ne deniyor bilmiyorum ki, pompa diyeceğim ben. Rafineriler diyeceğim. Rafineriler çok fazla da rafineri değil. Bu petrolü yerin altından çeken makineler var. Şöyle hareket ediyor. İsmini şimdi aklıma gelmedi. Söyleyemeyeceğim. Artık ben pompa diyelim. Onların görüntüleriyle beraber sizlere aslında göstermek istiyorum. Bildiğiniz böyle tarla şeklinde dizilmişlerdir. Onlar böyle yerin altından petrolü çekerler. Buralar Amerika'nın en zengin yerleridir. Çünkü petrolün çıkıp bir bölge burası olması lazım. Yukarılarda bu Wisconsin civarlarında da yine böyle yerler var. Onun dışında Kaliforniya petrolleri de var. Böyle belli yerlerde petrol çıkan yerleri var ama özellikle benim sürekli kullandığım için bu bölgeye birçok kez şahit oluyorum. Yani mesela gaz çıkış noktaları var. Gazı yakılışlarını falan görebiliyorsun.
Onun dışında etraftaki o pompaların nasıl çalıştığını falan görebiliyorsun. Bir gün onların görüntülerini size alacağım ve aktaracağım yani bir videoda. Aslında bugünkü videoda da böyle bir şey düşünüyordum da şu anda aşırı derecede rüzgar var. Drone'u kaldırsam herhalde bir daha yakalayamam. Gider yani. Bu arada şunu da ufaktan not olarak geçeyim. Drone'u da iki kere düşürdüm, iki kere de kanadını kırdım. Allah'tan yedek kanatları vardı. Yedek kanatları taktık. Yola devam ediyoruz şu ara. Artık yeni kanatlar da aldım yedeklerim. Çünkü böyle giderse daha <laughs> herhalde çok düşüreceğiz. Düşürmek de değil aslında. Bir yere çarptım, öyle söyleyeyim. Düşmedi de bir yere çarptım, kanadı kırıldı sadece. İki kere de aynısı oldu. Biraz tecrübelenmemiz lazım. Aslında çok basit kullanması ama tecrübelenmemiz lazım. Neyse, hava da kararmaya başladı arkadaşlar. Artık ben yavaş yavaş burada videoyu keseyim. İnşallah başka zaman yeni videolarla yine karşınızda oluruz. İnşallah tabii böyle kötü, bugün kötü değildi ama hani amacım işte bir kötü bir şey yakalarsam göstermekti. Böyle kötü bir şey de yakalarsam emin olun arkadaşlar, sizlere bu videoyu da <laughs> göstereceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman olduğu gibi arkadaşlar, ne olursa olsun, hayat nereden gelirse gelsin, hayallerinizi siz deli gibi hırslıca başkalarına kaptırmayarak kovalamaya devam edin arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, görüşmek üzere.